Müge Anlı Alime Toprak olayıyla ile ilgili son dakika haberi, Alime Toprak cinayeti tek başına işlemedi. Mersin'in Anamur ilçesinde muz serasında cesedi bulunan Ali Toprak cinayetiyle ilgili son dakika haberleri gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz gün, Ali Toprak'ın eşi Alime Toprak korkunç cinayeti işlediğini Müge Anlı canlı yayınında itiraf etmişti. İtirafın ardından, şüpheli Alime Toprak canlı yayına gelen polis ekipleri tarafından gözaltına alınmış ve tutuklanmıştı. Bugünkü programda ise, vahim bir iddia daha ortaya atıldı. Ali Toprak'ın yakınları canlı yayında, Alime Toprak'ın cinayeti tek başına işlemediğini ve sakladığı bir suç ortağı olduğunu iddia ettiler. İşte son dakika haberinin ayrıntıları. Müge Anlı ile Tatlı Sert'in Alime Toprak olayıyla ilgili yeni gelişmeler yaşandı. Mersin'in Anamur ilçesinde muz serasında cesedi bulunan Ali Toprak'ı öldürdüğünü daha önce itiraf eden Alime Toprak, polis ekipleri tarafından gözaltına alınmıştı. Toprak çıkarıldığı nöbetçi mahkemedeki ifadesinin ardından tutuklanarak cezaevine gönderilmiş, dosya için gizlilik kararı alınmıştı. Müge Anlı'nın dün yayınlanan bölümünde ise, Alime Toprak cinayeti ile ilgili vahim bir iddia daha ortaya atıldı. İşte son dakika haberinin ayrıntıları. Kocasını öldürdüğünü canlı yayında itiraf eden Alime Toprak'ın bir suç ortağı olduğu iddiası Ali Toprak'ın yakınları tarafından ortaya atıldı. İşte stüdyoyu şaşkına çeviren o olay, her defasında diğer seraya gittiğini söyleyen Alime Toprak'ın gizli kamerada görülmemesi şüpheleri artırdı. Müge Anlı ve ekibinin üzerine gitmesi üzerine Alime Toprak, kocasını öldürdüğünü itiraf etti. Cinayeti itiraf eden ve eşinin üzerine yürüdüğünü belirten Alime Toprak, ben yapmasam o beni öldürecekti, benim büyük oğlum hiç üzülmedi, babasından çok çekti, dedi. Yayının ardından stüdyoya gelen Eyüp Sultan İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri cinayeti itiraf eden Alime Toprak'ı gözaltına aldı. Şüpheli işlemlerinin ardından Mersin'e gönderilecek. Alime Toprak, bana başkası ile evleneceğini söyledi, sen git iste dedi, tartışma yaşadık, ben onu öldürmesem o beni öldürecekti, çocuklarım için yaptım, ben öldürdüm, dedi. Kocasını öldürdüğünü canlı yayında itiraf eden Alime Toprak'ın bir suç ortağı olduğu iddiası Ali Toprak'ın yakınları tarafından ortaya atıldı.